Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Nulls Brawl videosunda karşınızdayız. Arkadaşlar aşamalı oynayacağız. Aşamalıdan ee, gizemliye gelmeyi düşünüyoruz. Hadi başlayalım. Ben gizemli olunca size söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ilk maçı kazandık. Bronz iki olduk. Diğer ulaştığında ben size söyleyeceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ikinci maçı da kazandık. Emin adımlarla ilerliyoruz. Arkadaşlar üçüncü maçı da kazandık. Güzel güzel devam. Arkadaşlar bunu da kazandık. Çok güzel. Aynen böyle devam ediyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bronz üç olduk. Devam ediyoruz.